İki dünya arasında kurutulmuş bir çiçektir insan. Milyon tanrı uydurabilir, milyon çeşit cinayet. Birinin zemherisinden kendine yalancı bahar yapabilir. Öbür cennete hizmet için bu cennete ihanet edebilir insan. Kentin delilli delilsiz delileri yay burcunda bekleşir. Yaygaracılar kopya verir papazı şaşmış eriye. Şımarsa hakkıdır içinde asma bahçesi uyutan habbe. Bedelli bir iyimserliğin alfabesinde kaybolabilir insan. Kimi bedenine yazdırdığı şifrelerle gömülür. Son sözü dövmeli teninden akan mürekkebe söyletir. Kimi gitmeden susar, bir aşkın silkelediği çuval gibi. Ümüzünü kaybetme, derdi annem, kekikli Rumeli şivesiyle. Toprağın karanlığı emzirir tohumu. Işık yol gösterir daima. Ümüzünü kaybetme. Baharı yeniden öğrenebilir insan. İnsan, insanın en eski sevinci, en çıngıraklı merhemi.